Silenta Extreme, Silenta yani sessiz boru ailemizin yeni üyesi. Silenta Extreme'i diğer, bu diğer Silenta ailesinden, üyelerinden ayıran özelliği halojen free olması, yani halojen madde içermemesi, aynı zamanda sessiz boru olması ama B S bir D sıfır gibi oldukça iddialı bir yanmaya karşı direnç performansı sergilemesi. Aslında Silenta ailesi genel olarak katmanlı yapıya sahip ama Silenta Extreme üç, üç katmanında da farklı özellikler barındıran bir sistemi var. Üst katman, yani mavi ile görmüş olduğunuz kısım hem U V'ye karşı dayanım, hem darbelere karşı dayanım, aynı zamanda da yangına karşı dayanımı içeren üç farklı, e, özelliğe sahip. Orta katman hem yanmaz özellik hem de aynı zamanda ses geçirmeyen özelliğe sahip. İç katman ise beyaz olarak, olarak gördüğünüz katman ise polipropilen malzemeden üretilen ve aynı zamanda yüzey pürüzlülüğü oldukça düşük olması sebebiyle mükemmel bir akış performansı sağlamaktadır. Silenta Extreme de hanelerden dışarıya atılan atık suyun, atık su mekanizmasında kullanılan drenaj sistemleridir. Tabii ki okullarda, e, hastanelerde, e, çok katlı bloklarda bunların hepsindeki atık suyu dışarıya deşarj etmesini sağlayan sistemin ana yapısını oluşturuyor. E, Silenta Extreme'in ana özelliği değişen yangın regülasyonlarına karşı herhangi bir, e, yangın kesici kullanmadan sisteminizi projeler içerisinde, inşaatlar içerisinde doğrudan kullanabilmenizi sağlıyor. E N standartlarına göre, E N on üç bin beş yüz bir standartına göre B yanma sınıfı, S bir duman sınıfı, D ise damlama dediğimiz dripping sınıfını oluşturuyor. Dolayısıyla B S bir D sıfır sınıfında onu şu anda Türkiye şartlarında tek haline getiriyor. Geliştirdiğimiz özel muf yapısı ve contası sayesinde oldukça hızlı bir şekilde birbirine geçerek sistemimizi çok hızlı ve kolay bir şekilde düşük maliyetli olarak müşterilerimize sunmaktayız. Çevre dostu bir üründür. P P ham madde zaten yüzde yüz recycle edilebilen bir ham maddedir. Bizim de kendi ürünümüzde Silenta Extreme'de yüzde yüz geri dönüşümlü bir ham madde olması sebebiyle çevreci bir üründür. Silenta Extreme elli milimetreden iki yüz milimetre çapa kadar geniş bir ürün gamına sahiptir. Aynı zamanda müşterimizin ihtiyaçları olan tüm ek parçalar ürün gamımızda bulunmaktadır. E, ülkemiz inşaat sektörünün dünyadaki lokomotiflerinden biri. Dolayısıyla da, e, yangın regülasyonları çok sık değişebiliyor ve buna uyum sağlayan ürünleri de çıkartmanız oldukça önem arz ediyor. Silenta Extreme hem bütün yangın müfredatlarında yüzde yüz uyumlu hem de aynı zamanda, e, tüm katman yapısıyla farklı özelliklerle müşterilerimize sunduğumuz sessiz boru sistemimiz. Dolayısıyla iç pazardaki tüm market beklentilerini karşılıyor. Yakın zamanda ürün gamımızı geliştirerek müşterilerimize komple bir çözüm sunacağız. E, zaten şu an mevcutta gerekli olan tüm ürün gamına sahibiz. Ama tabii ki farklı pazarların farklı beklentileri olabiliyor ve bunlara çözüm sağlayarak ürünümüzü dış pazarlarda da e, ulaşılabilir hale getireceğiz.